Merhaba, ben Duygu Tellioğlu. Viyana'da psikoterapist olarak çalışıyorum. Bu videoda e, öfke, öfke kontrolünü anlatacağız. Öfke nedir? Ne zaman öfkelenirim? E, neden öfkeli bir insanım? Öfkemi nasıl kontrol edebilirim? E, öfkeli insanlarla nasıl yaşayabilirim? Ve bunun gerçekten bir tedavisi var mı? Aslında öfke hayatımızda olan ve gerçekten belli bir dozajdaysa sağlıklı olan, yani bizim kendimizi anlatmamızı sağlayan, burada gerçekten burası benim istemediğim alan dememizi sağlayan bir duygu. Ama biz bunu artık kontrol edemiyorsak, kontrolümüzden çıktıysa bir süre sonra öfkemiz bizi kontrol etmeye başlıyor. Öfkemiz bizi kontrol etmeye başladığında işlerin seyri değişiyor, çevremizde olan ilişkilerimiz bozuluyor, e, istemeden insanlara zarar vermeye başlıyoruz, e, ve gerçekten e, buradaki bu kontrolü sağlamak gitgide güçleşmeye başlıyor. Neden öfkeli bir insan olabilirim? Bunun bir tanesi gerçekten öfkeyle çocukken başa çıkmayı öğrenmemişimdir. Yani bu duyguyu da aslında bu duyguyla sağlıklı ilişkiyi de gene çocukken kurarız. Kendimizi sakinleştirmeyi öğrenmek, sorunla, sorunlarla başka şekilde e, başa çıkmayı öğrenmek, hani e, öfkelenerek, bağırarak değil de bir süre sonra kendimizi ifade etmeyi öğrenmeyi de çocukken yaparız. Bunu çocuklukta öğrenmemiş olabilirim. Bir de e, gerçekten doğru iletişimi kurmayı bilmiyor olabilirim. Yani hayatımdaki insan otoriter olabilir, e, duygusal baskı yapıyor olabilir, kaybetmekten korkuyor olabilirim. E, ve dolayısıyla ona bir şey söylemek istediğimde bunu söyleyemiyorumdur. Ne yapıyorum? O zaman gidip bambaşka yerlerde, bambaşka şekilde bu duygumu çıkartmaya başlıyorum. Bunu e, genellikle ne yazık ki bu işin en büyük kurbanları çocuklar oluyor. Çünkü bizi çok daha rahat affediyorlar ve bizi çok fazla sorgulayamıyorlar. Doğru muyuz, yanlış mıyız? Oradaki gösterdiğimiz tepki fazla mıydı, az mıydı? Bunu bilen e, ya da bunu bizimle konuşacak kişiler değiller. Tam aksine çocuğa kızıyorsunuz, belli bir süre sonra çocuk sizi hemen affediyor. Ee, ya da çocuk direkt kendini suçluyor aslında. Bu konu da çok önemli. Yani çocuk şey yapmaktan önce size e, bunu bunu sizinle tartışmaktan önce şunu diyor: e, herhalde ben suçluyum ve yanlış yaptım. Ya da öfke benim kendimi e, anlatma biçimim olabilir. Yani kabul gördüğüm, gerçekten toplum tarafından ya evet bu sinirlidir, bu öfkelidir, buna karışmayın dedikleri yönüm olabilir. Bu da aslında çok e, bir yerden sonra beni besleyen, bana bir koruma kalkanı sağlayan bir şey oluyor. Ya da öfkeli ya da sinirli olduğum için daha çok kabul görüp daha e, güçlü olduğumu düşünüyor olabilirler. Bu da benim aslında öfkeli olmasam da, sinirlenmesem de tepkilerimi artık böyle vermemi sağlar.
Şunu söylemeliyim ki bir tane neden yok öfkeli olmamız için ya da kişiden kişiye gerçekten değişen nedenler olabilir. Burada, e, A'dan B'den dolayı gerçekten öfkelisiniz ve bu, bunu değiştirdiğiniz zaman düzelecek diye bir durum yok. Sadece bu anlattıklarım genel çerçevesiyle, e, olabilecek şeyler. Diğer sebeplerin toplamında da aynı şekilde, çünkü bu duyguları hissederiz. Onaylanmamak, kabul görmemek ve gerçekten, e, insanların bizi sürekli yargıladığını düşünmek. Ki yargılıyor da olabilirler. Yani bu saç şeklimizden dolayı olabilir, konuşma şeklimizden dolayı olabilir, e, ya da aile bireylerimizden birinden dolayı olabilir. İyi ya da, e, komik ya da kötü bir insan olduğu için sürekli buradan vuruluyor olabiliriz. Bu bir süre sonra bizi çok öfkeli yapar ve bu bizim aslında zayıf noktamız olur. Yani bir diğeri bundan bahsetmiyor olsa bile acaba bundan mı bahsediyor diye öfkelenmeye başlarız. Buna bir örnek vermemiz gerekirse, eee, çocukken diyelim ki kilomuzdan dolayı çok dalga geçildi ya da, eee, saç rengimizden dolayı çok dalga geçildi. Eee, ne yapıyoruz? Bunu sürekli söyledikleri için insanlar, ki çocuklar bu anlamda birbirlerine çok acımasız oluyorlar. Sürekli söyledikleri için bir süre sonra bunu kendime yapışmış gibi hissediyorum ve bu kısım beni öfkelendirmeye başlıyor. Eee, büyüdüğümde biri kilomdan bahsetmese bile giydiğim pantolon dar mı bol mu dediği andan itibaren benim verdiğim tepki çok daha yüksek oluyor. Karşıdaki bunu anlamıyor. Diyor ki aslında bir şey söylemedim. Ama karşımdaki benim çocukken yaşadıklarımı bilmiyor. Yani dolayısıyla ben çocukken yaşadıklarımın faturasını ileride bir başka birine kesebiliyorum. Öfkeli olmak kader değildir. Öfkeli insanların gerçekten ilk çalışması gereken yer iletişimdir. Çünkü doğru iletişim kanalı açıldığında ve doğru iletişimi kurabildiğimde artık öfkeli olmama gerek yok. Anlaşılmadığım için öfkeliyim. Karşıdaki bilmediği için, görmediği için, onaylamadığı için, kabul etmediği için öfkeliyim. Dolayısıyla doğru iletişimi kurduğum andan itibaren karşıdaki beni anlayacaktır. Anlaşılmaya başladığımda da öfkeli olmama gerek yok. Tabii bunu eğer ben, e, karakter, e, özelliği olarak göstermediysem, yani karşımdaki beni öfkeli olduğum için onaylamıyorsa, mesela, em, kendimde kapatmak istemiyorsam bir şey, diyelim ki çok, ım, zayıf olduğunu düşündüğüm bir yönüm var.
Ee, bu yönüm ne olabilir? Yemek yapma konusunda çok zayıfım ve ne zaman yemek yapma konusuna başladığımızda, geldiğimizde yemek yapmam gerektiğinde ben birden çok büyük bir öfke gösteriyorum ve bu büyük öfkeyle beraber artık yemek yapılması gerekmiyor. Ya da bir başkası benim yerime, sen karışma çünkü e, seni çekeceğime ben kendim yaparım demeye başlıyor. Ben de buradan kurtuluyorum. Yani öfkeyi bir kaçış olarak kullanıyorum. Ne yapabilir bu durumda? Gerçekten kişi ya ben aslında yemek yapamıyorum ya da yemek yapmak istemiyorum ya da yemek yapmayı öğrenmek istiyorum diye doğru iletişimi kurabilirse e, buna öfkelenmesi gerekmez. Bu gerçekten artık o ortamı, insanları e, sinirlendirecek bir şey olmaktan çıkar. Belki bu halimizde kabul görürüz ve bu halimizde devam edebiliriz. Bu artık bize yapışmış bir duygu olmaktan çıkar. Terapiye gelindiğinde öfkeli insanlar ya şöyle geliyorlar, diyorlar ki her şeye öfkeleniyorum. Yani her şey beni o kadar sinir ediyor ki artık ben de anlayamıyorum. Niye her şeye sinirleniyorum? Ya da çocuklarıma sinirlenmeye başladım. Çocuklarıma öfkeleniyorum ve bu beni çok üzüyor. Hep aynı şeyi söylüyorum. Hayır, her şeye öfkelenmiyorsunuz. Sadece doğru duyguyu çıkartamadığınız için artık en küçük şey dahi öfkenizi dışarı çıkartmanızı sağlıyor. Dolayısıyla sizin öfkelendiğiniz şey çocuğunuz ya da o andaki durum değil, daha önce ya da bir gün önce, bir saat önce ya da bir saat sonra başınıza gelecek anlayışsız bir insanla karşılaşacak olmanız. Peki, öfke duygusunu kabul ettim diyelim. Tamam, ben öfkeli bir insanım. Bunu insanlar da söylüyor. Ben de görüyorum artık ve bundan rahatsızlık duyuyorum ama bundan bir kurtuluş yolu var mı? Bundan çıkabilir miyim? Benim burada en sevdiğim metotlardan biri gerçekten şu. Önce şunu konuşalım. Öfkelendiğim zaman gerçekten neye öfkelendiğimi bulmam gerekiyor. Yani duruma mı öfkelendim, kişiye mi öfkelendim, söze mi öfkelendim, e, davranışa mı öfkelendim, yapmak istemediğim bir şeyi yaptığıma mı öfkelendim? E, bu öfkeli ben kendini kaç yaşında hissediyor? Yani o an o öfke halinizde gerçekten ben kaç yaşındayım? on beş yaşında biri olarak mı öfkelendim? otuz yaşındaki biri olarak mı öfkelendim? beş yaşındaki biri olarak mı öfkelendim? Bunu sormak aslında bizi ilk o öfkeye götür, götürüyor. Yani ilk ne zaman biz öfkelendik buna, ne zaman o duygumuzu çıkartamadık, konuşamadık, daha çok oraya gidiyoruz.
Ondan sonra şunu sormamız gerekiyor. Gerçekten başka bir durumda, başka bir gün, başka bir zaman bu durumu yaşasaydım gene bu kadar büyük bir tepki verir miydim? Bir gün önce, bir ay sonra ya da bu durum geçtiği zaman gerçekten ne hissedeceğim? Şimdi öfke anında bunların hepsini tabii ki oturup düşünemiyoruz ama öfkelendikten sonra, her öfkeden sonra oturup bunları düşünmek bizi bir sonraki adıma hazırlar. Peki öfke anında ne yapmam lazım? Tamam, çok öfkelendim. Hemen öfke anında yapabileceğim şeyler odayı terk etmek, durumu terk etmek her zaman ilk işe yarayan şeylerden biri. Nefes kontrolü çok önemli. Çünkü öfkelendiğimiz zaman belli bir yere kadar, buraya kadar nefes alırız. Öfke buradadır, yani tıkanmışlık hissiyatı verir. Derin nefes almak, mümkünse saymak, odayı terk etmek, durumu terk etmek, bazen ki terk edemiyorsak, orada çıkamıyorsak eğer, e, gerçekten zihin olarak bir anda kendimizi başka bir yerde hayal etmek ve geri dönmek. Hani küçük çocukla beraberim, çocuk sürekli bir şey istiyor ve ben buna üç gündür maruz kalıyorum. Artık bu benim taşıyamadığım bir noktaya geldi. Çocuğa öfkelenmemem lazım, ne yapabilirim? Gerçekten e, odadan çıkacağınız beş saniye, on saniye bile sizi çok daha rahatlatabilir. Derin nefes almayı deneyebilirsiniz ve ondan sonra bu duruma tekrar nasıl düş, düşmem, ne yaparsam gerçekten bir daha bu durumla karşılaşmam, buna bakılması gerekiyor. Eğer lazımsa yardım çağrılması gerekiyor. Yani yardım istemek gerekiyor. Bunlar çok önemli. Öfkelendiğim zaman e, gerçekten vücudumu, kendimi hani ilk başta bir saniye olarak kontrolü ele alabilirsem bunu her öfkede biraz daha çıkartabilirim. iki saniye, üç saniye derken bir süre sonra gerçekten öfkeyi kontrol etmeyi öğrenebilirim. Ama bunun için e, öncelikle büyük bir istek gerekiyor. Yani bu artık beni o kadar rahatsız edecek ki ben öfkeden kurtulmak isteyeceğim. Tabii ki bunu terapiyle destekleyip niye öfkeleniyorum, ne oluyor, arkasında ne var ve ben bunu nasıl doğru ifade edebilirime bakmamız da çok önemli. Öfkeli bir insanla yaşıyorsam, çalışıyorsam, yaşamak zorundaysam eee, ne yapmalıyım? Yani gerçekten öfkeli bir insanla yaşamak neler getiriyor, benden neler götürüyor ve ona nasıl yardım edebilirim? Birincisi, kişi gerçekten kendi istemediği sürece yardım edilmesi mümkün değildir. Ee, eğer öfkeli bir insana sürekli anlayış gösteriyorsam onun öfkesini aslında bir süre sonra beslemeye başlıyorum. Yani diyorum ki tamam, sen istediğin kadar öfkelen, nasıl olsa ben seni alttan alacağım.
Eğer öfkeli insanın üzerine çok fazla gidiyorsam bu sefer öfkeli insanın kontrolsüzlüğünü daha fazla beslemiş oluyorum. Ve şey diyorum, yani sen zaten yapamıyorsun, bir de buna öfkelenmeye başlıyor. Dolayısıyla orada gerçekten sağlıklı bir, e, duruş sergilemek gerekiyor. Denilmesi gerekiyor ki eğer öfke direkt sizinle ilgiliyse bir saniye, bunu konuşmanın başka yolları da olmalı. Eğer öfkeyi, yani niye öfkelendi şu an, bu benimle alakalı değil diye duruyorsanız da şunu söylemeniz gerekiyor. Bu benimle alakalı değil, bunu lütfen başka şekilde halletmen gerekiyor. Yani bu öfkenin faturasını bana kesemezsin. Öfkeli olduğunu kabul etmeyen ya da öfkesinden kurtulmak istemeyen insanların yakınları terapiye sıkça başvuruyorlar ve gerçekten mağdur olarak başvuruyorlar ve diyor ki evet, çok öfkeli, biz bundan çok mağduruz ama yapabileceğimiz bir şey yok, gelmek istemiyor. Artık ben geleyim ve nasıl baş edebileceğimi konuşayım burada. Gerçekten bununla insan nasıl yaşar ya da eğer bu bir ayrılığa götürecekse, bir sınır koymaya götürülecekse ilişkiyi, bunu nasıl yapacağım? Bunu konuşuyoruz. Belki bu videoda birkaç tane terapiden çok kısa örnekler vermem gerekirse, eee, özellikle çiftler geldiği zaman ilk onlara söylediğim şey oluyor. Eee, kavga ettiklerini, yani kavga ediyorlar ve bunu kontrol edemediklerini söylüyorlar. Diyorum ki tamam, kavga etmeye başladığınızda lütfen kalkın ve odayı değiştirip orada kavga etmeye devam edin. Genellikle bunu başaramıyorlar çünkü oda değiştiği zaman oradaki durum bir süre sonra saçma gelmeye başlıyor. Ya da kalkmak ve diğer odaya gitmek gerçekten kişiyi buna değer mi diye e, sorgulatıyor. Kişi çocuğuna çok bağırıyorsa, e, çocuğuna karşı kendini çok öfkeli hissediyorsa burada direkt onun kendi çocukluğunu soruyorum. Yani e, sen ne hissediyordun o yaştayken, o durumdayken, e, sana nasıl davranılıyordu ve nasıl görüyorlardı seni? Bu, bu kısım çok önemli oluyor genellikle. Çünkü kendi baş edemediği duyguyu muhtemelen çocuğuna yansıtıyor. Eee, eğer çocuk çok öfkeliyse gerçekten e, ilk başta anne babayla çalışıyorum ve şeyi soruyorum, yani ne kadar anlıyorsunuz? Hangi yöntemleri uyguladınız? Yani burada öfkelenen ve kendini anlatmaya çalışan biri var. Siz hangi kısımlarda gerçekten ne olabileceğini düşündünüz? Çocuğa bu konuda nasıl yardımcı olabildiniz diye soruyorum. Eee, Bu eğer iş yerindeyse, yani patronuma çok öfkeliyim, iş arkadaşıma çok öfkeliyim denildiğinde bu kadar çok öfkeyi ne sağlıyor? Yani ben neyi bekliyorum? Nasıl bir beklentim var ki karşıdan neyin gelmesini istiyorum ve gelmediği zaman öfkeleniyorum diye bakabiliriz. Ama tabii şunu söylemem lazım. Yani bu videonun amacı sadece birazcık daha e, öfke, öfke kontrolünü size yakınlaştırmak ama bu bir terapi değil. Bu e, söylediklerim herkes için geçerli değil. Herkes kendi başına başka bir dünya ve her dünyanın dinamikleri farklı. Dolayısıyla buradaki herhangi bir kural herkes için geçerlidir diye bir şey yok. Yapmanız gereken şey burada gerçekten belki bütün videonun içerisinde birkaç tane sizde soru işareti uyandıracak nokta olursa onların üzerine gidebilmek. Daha fazlası değil aslında.